Herkese merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir soru. Bu haftanın fit sorusu farklı bir mekandan, Ayvalık'tan geliyor. Soru şu: zorlu ilişkilerimizden ne öğreniriz? Zorlu ilişkiler bize iyi bir öğretmen olabilirler mi? Şimdi hepimiz isteriz değil mi? Sağlıklı, esnek, dengede, güzel ilişkilerimiz olsun, her şey istediğimiz gibi gitsin, iyi gitsin. Ama hesap her zaman öyle olmuyor, çarşıya uymuyor. Ve biz birçok farklı insanla, farklı değer setlerinden, farklı yaklaşımlardan, farklı davranış tercihlerinden insanlarla hayatlarımızın çeşitli yerlerinde farklı sosyal rollerimizle karşılaşıyoruz ve ilişkiler kurmaya başlıyoruz. İşler zorlaşmaya başladığında, ilişkiler zora girdiğinde hepimizin farklı yaklaşımları var. Belki egosal savunma mekanizmaları var. Kimimiz üstüne gitmeyi tercih ediyor, belki kimimiz kaçıyor. Hatta belki durumsal olarak farklı ilişkilerde farklı tepkiler veriyoruz. Soru şu: buradaki paternlerimizin ya da hangi ilişkilere zorlu dediğimizin farkında mıyız? Ya da belki soruyu şöyle birazcık basitleştirelim. Zorlu bir ilişki bana ne öğretebilir? Eğer kaçmayıp içinden geçmeyi, o zorluğa temas etmeyi istersem bundan kendime ne çıkartabilirim? Farklı perspektiflerden bakmaya başladığımızda ilişkilerimize kendimizle ilgili birçok değişik ve karanlık yönü keşfetmek mümkün olabilir. Bu ilk başta kulağa zorlayıcı geliyor. Yani zor bir ilişki bana ne öğretir gibi. Ama Jung'un çok sevdiğim bir sözü var. Kendini tanımak istiyorsan başkalarında hangi gölgelere baktığına bir dikkat et diyor. Belki cümle tam böyle değil ama söylemek istediği şey şu: başkalarında neyi karanlık olarak gördüğüm, nerelerde zorlandığım, kendi karanlıklarımla ilgili bana harika bir ayna tutabilir. Bir örneği şöyle verelim. Örneğin kibirli insanlardan hiç hoşlanmıyorsunuz. Kibirle bir derdiniz var. Oradaki esas mesele kibirli insanlar olmayabilir. Kendi kibirimize temas etmek olabilir. Bu bakış açısı bana çok fazla şey öğretti. O zaman günün sorusu, haftanın fit sorusu şu: zorlayıcı bir ilişki iyi bir öğretmen olabilir mi?